Neymiş bu ya? Çisille? Çiksille.
Çiksirle.
Çiksille.
Bir tek kanatlı melekleriniz ancak omuz omuza gelince uçabilir. Beyler kim kanatları kaldırır? Beni şöyle dururken mi çekelim orada ya?
Oğlum ben
Hadi ya.
şunu giysene bir de.
Öyle bir şey değil o ya.
Berk, susacaksın mı?
Heh. Hadi ya beni çekin.
Sustum ya işte.
Kanatlarımla beni.
Sen ve kanatlarına.
Biz tek kanatlı melekleriz. Ancak omuz omuza uçabiliriz.
Tanrı'nın bizi sevmediği ihtimalle düşmek zorundayız.
Abi melek çanta takamaz mı? Niye çıkarıyor?
Oğlum o bu, bu cümleler orada konu.
Abi kendine öldüm ya.
Lan niye bu kadar mutlusun?
Düşüyor.
Üşüyor.
Karşıdan almamız lazım ama.
Ben buradan alacağım.
Ya oğlum senin ne biçim bir fotoğraf?
Aldım onu aldım aldım.
Oğlum yaklaşsana.
Doğru aslında. Biz tek kanatlı melekler dediği için bir tanesi diğerine ait, diğerinin yerine ait olması lazım.
Onu da aldım. Onu da aldım.
Da bu çift kanatlı kanatlı melek.
Tamam. Silleli pozu be bebeğim. Hadi bakalım. Ye. Oğlum şey mi yapıyorsun lan?
Benim uyuduğum bu muydu ya?
Uyudun.
Çok rahattı ya. Bu mu o mu? Ya oğlum.
Buydu buydu.
Çantam çek.
Ben de al.
Çek.
Şuraya koyuverin ya. Bomba ihbarı gelmese dönüşte alırız.
Oğlum he sen çanta mı?
Tamamdır dostum.
Zaten polis buraya gelene kadar.
Yo.
Oğlum bak Fatih niye senin her beş cümlenden
Ya. Niye olsun?
Oğlum Konya Allah
18
Allah.
ya.
Oğlum Konya'da bu kadar eğim çok kal.
Oğlum bura Konya değil.
Oğlum bura Konya değil herhalde lan.
Harbi bak daha yeni daha çıktık şimdi Konya'ya varmamız biraz...
Bunlar mezar olduğunu biliyor muydun?
Hayır bunlar Göktürk alfabesi bir şeyleri.
Nerede lan mezar? Ha.
Hayır oğlum.
Bir El Fatiha okuyak da.
Solo.
Müslüman onlar.
Nereden biliyorsun?
Sarık var çünkü.
Sarık ne? Lan.
Terk edip gidelim.
Terk edeyim.
Ayağım. Oğlum üf.
Ya oğlum.
Demiş ki ben ne olursa olsun demiş.
Pislik.
Ölsem bile demiş buradan gitmeyin.
Bir de diğerini yapsana hani şey diyor ya.
Onlar da demiş ki siktir gidelim amına koyayım. Sonra yenil.